Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yaklaşık bir hafta önce beyaz inci klavyeyi incelemiştik. O videoda demiştik ki bu klavyenin yanına bir de beyaz mouse ekleyelim. İşte o mouse'u bugün incelemeye başlıyoruz. Yaklaşık bir aydır da atölyemi bekliyor. Bu arada işlerimi yaptırıyorum. Telaffuzum size biraz acayip gelebilir. Birkaç gün beni idare edin arkadaşlar. Masamızda duran Rampage Drop M3'ü incelemeye başlıyoruz. İyi seyirler. Eskiden kablosuz klavye mouse'lara oyuncular pek iyi bakmazlardı. Tepkime süreleri biraz sıkıntılıydı. Rampage oyuncuları düşünerek bu işi çözmüş arkadaşlar. Kaliteli bir ambalajla geliyor. Kutuyla birlikte güzel bir kablo geliyor. Şöyle gerçekten kaliteli ve üzerinde ferit boncuk var. Bu da bu tarz cihazların daha stabil, daha hassas çalışmasını sağlıyor. Kablo USB Type-C bir kablo. Bu kabloyla isterseniz şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda diyelim ki piliniz bitti, azaldı. Bilgisayarınıza taktığınız zaman kabloyla da mouse'unuzu kullanabiliyorsunuz. Kutunun içerisinde bir de şöyle kullanma kılavuzu çıkıyor. İki tarafında da bolca bilgiye yer verilmiş. Türkçe, İngilizceden oluşuyor. Kullanma kılavuzlarında en çok beni ilgilendiren üzerinde garanti belgesi var mı yok mu? Bunda segmentbilgisayar imzası altında bir de garanti belgesi var. Mouse'u incelemeye geçmeden önce kutu üzerine bakalım. Daha sonra incelemeye devam edelim. Rampage Drop MP3 Wireless oyuncu mouse'u 2.4 GHz bağlantı hızına sahip, RGB ışıklandırma, 10.000 dpi. Özellikle oyuncu mouse'larında bu DPI çok önemli arkadaşlar. 800 DPI'den 10.000 DPI'ye kadar buradaki butonlara basarak DPI ayarlarını, hassasiyet ayarlarını ayarlamamız mümkün. Aynı zamanda bu DPI ayarlarını buradaki renklerden de anlayabiliyoruz. Butonlara her bastığımızda DPI ayarlarını 800'den 10.000'e kadar ayarlayabiliyoruz. Ve içerisinde tam 600 mAh'lik batarya var arkadaşlar. Bu durumda pil derdine tamamen son vermiş oluyoruz. Ürünle birlikte gelen 1,5 metre boyundaki Type-C USB kablomuzu mouse'umuza takarak içerisindeki 600 mAh'lik bataryamızı yaklaşık 2,5-3 saat içerisinde full bir şekilde doldurabiliyoruz. Her ne kadar içerisinde batarya olsa da kablosuz olsa da bu kablo sayesinde isterseniz kablolu bir şekilde kullanabilirsiniz. Bütün mouse'lar için önemli. Özellikle oyuncu mouse'ları için kaygan pabuçlar çok önemli. Bu mouse'larda çok sayıda var. Tam 5 adet özel kaygan pabuç yerleştirilmiş. Mouse'la birlikte gelen wireless alıcısı için de burada bir cep oluşturulmuş. Az önce mouse'un altındaki butondan bahsetmiştim. Bu butonun 3 kademesi var. Birinci kademe öne çektiğimiz zaman mouse'umuz ışıklı bir hale geliyor. Ortaya çektiğimiz zaman kapanıyor ama kabloyla çalışıyor. En geriye aldığımız zaman da ışığı tamamen kapanıyor. Bu da pil ömrünü tüketmemiş oluyor. Aynı zamanda siyah da mevcut. Siteye girdiğiniz zaman renklerde seçenekler var. Yani siyah ve beyaz olarak da seçebilirsiniz. Aydınlatma 7 çeşit RGB aydınlatma, kablolu ve kablosuz kullanım. Uykuya geçme süresi 26 dakika. Bu da çok önemli arkadaşlar. Mouse bataryayla çalıştığı için bu uyku modunu eklemeleri akıllıca olmuş diyebilirim. Siz mouse'u açık bırakıp gittiğiniz zaman pilden tüketmeye devam ediyor arkadaşlar. Mouse'u bıraktınız gittiniz, kapatmayı unuttunuz veya bir saat yarım saat bir yerlere gittiniz. Mouse'unuz otomatikmen kendisini kapatıyor ve pil ömrünü korumuş oluyor.
RGB olmadan fare çalışma süresi 45-55 saat. RGB ile fare çalışma süresi 20-30 saat. Bu da az bir süre değil. RGB'leri kullanmadığınız zaman 55 saate kadar bir şarjla farenizi kullanabiliyorsunuz. Fare şarj olma süresi 2-3 saat. 3 saatte şarj ediyorsunuz. 55 saat kullanıyorsunuz. Bu da çok önemli. 10 milyon tıklama. Güzel. Ne kadar doğru bilmiyorum. İsterseniz sayabilirsiniz. Şimdiden başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9900. Böyle olmayacak bu. Biz en iyisi inanalım yani. Çalışma sıcaklığı vesaire onlara hiç girmeyelim. Uzatmayalım boşu boşuna. Ürün boyutları 130'a 75, 42 mm'de yüksekliğe sahip bir mouse. Ürün ağırlığı 118 gram. Böyle bir mouse için gayet normal. Çünkü içerisinde batarya ve özel bir anakart var. Wireless alıcı vesaire olduğu için diğer mouse'lara göre ağır gelebilir. Şimdi mouse'un üst kısmına da bakalım. Daha sonra geçelim oyunumuzu oynayalım. Mouse üzerindeki bütün butonları oyun özelliklerinize göre ataya, değiştire, özelleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda yazılım üzerinden buradaki ışık ayarlarını vesaire de DPI ayarlarını da yapabiliyoruz. Oyuncular kullandıkları ekipmanların ergonomisine çok önem verirler. Ergonomiyi bu mouse'da gerçekten öne çıkarmışlar. Özel bir yapıya sahip olduğunu görebiliyoruz. Şuradaki tampon çok aranan bir özellik. Parmağınızı tamamen masadan ve mousepad'den ayrı tutuyor. Kesinlikle eliniz masaya değmiyor. Bu da sizin hakimiyetinizi artırıyor. Mouse'un performansını bir tık daha öne çıkarıyor diyebilirim. Buradaki tamponun üzerinde de özel bir doku var. Aynı dokuyu burada da devam ettirmişler. Özellikle butonlar üzerindeki şu taralı alanlar çok güzel olmuş. Çizgili bir alan oluşturulmuş burada. Yandaki desenlerle buradaki çizgiler mouse için güzel bir kullanım kolaylığı sağlamış bizler için. Özellikle uzun soluklu oyun veya çalışmalarımızda bir zaman sonra elimiz terleyebiliyor. Bu da mouse'a elimizin daha iyi tutunmasını sağlıyor. Yani ergonomisine 10 üzerinden kaç puan verelim? 9 verelim mi? Buralar her ne kadar bir avantaj sağlasa da bize şu çizgiler vesaire. Bir de mouse beyaz olduğu için buradaki bu desenler ve çizgilerin araları kirlenecektir. Bu da beyaz mouse için hiç de güzel bir görüntü olmayacak. Beyaz ekipman kullandığımız zaman temizliğine biraz daha önem vermemiz gerekiyor. Bütün mouse'larda, özellikle oyuncu mouse'larında scroll yani tekerler çok önemli. Tekerlerin hassasiyeti şöyle bastığımız zaman böyle boşa döner gibi dönmüyor arkadaşlar. Elinize bir mukavemet veriyor. Kabloyu anlatırken bir şeyi atladığımı fark ettim. Mouse'umuzu şarja koyduğumuz zaman burada neler oluyor onu göreceğiz. Şarja takar takmaz scroll'un etrafında kırmızı bir ışık yanıyor. Yani şarj süresince scroll'un etrafındaki bu kırmızı ışık yanmaya devam ediyor. Bunu atlamayalım. Böyle bir RGB mouse'u inceleyip de RGB yapısını incelemesek bu mouse bize küser arkadaşlar. Klasik olan Rampage logosunun burada yer aldığını görüyorsunuz. Yıldırım mı desek, şimşek mi desek, Burada böyle bir şimşek yıldırım şeklinde bir RGB alan oluşturulmuş. Aynı zamanda scroll'un yanlarındaki bu şeffaf yapı sayesinde buradan da RGB ışıkları görebiliyoruz. En önemlisi alt kısmında özel havalandırma penceresine benzer pencereler var. Buradaki RGB hareketliliği takip edebiliyoruz. Mouse'u ben çok beğendim. Bundan sonra fazla oyun oynamadığım için editlerde işime çok yarayacaktır. Malzeme kalitesinden kısaca bahsetmek istiyorum. Malzeme yapısını zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmama gerek yok. Böyle bir mouse için güzel kaliteli bir malzeme kullanılmış diyebilirim. Klikleri, tuşları vesaire onlar zaten demin anlattık. Yaklaşık bir 10 gün sonra da Rampage Snug K14'ü inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir klavye var burada. Bununla da güzel bir kombin yapabilirsiniz. Bu mouse'u satın alırken yanına bir de beyaz inci bir klavye koymanızı en azından ben tavsiye ediyorum. Segment bilgisayar destek sitesinden indirdiğimiz programımızı kurduk. Sade ve anlaşılır bir arayüzle birlikte geliyor. Butonlar üzerine geldiğiniz zaman alt sekmelerde de çok sayıda ayarın olduğunu görüyorsunuz. Ve makro ayarları çok önemli. Oyun mouse'larında en çok vakit geçireceğiniz ayarlar burası. Aşağıda gördüğünüz gibi ayarlar yapabilmek için birkaç buton var. New, Delete, Modify vesaire, Export, Import. Bu export ve import çok önemli. Örneğin arkadaşınızın böyle bir mouse var. Güzel bir profil yaptı. O profili mail üzerinden, WhatsApp üzerinden size gönderiyor. Arkadaşınızın gönderdiği yazılımı kendi mouse'unuza yükleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada yaptığınız ayarları export yaparak dışarıya aktarıyorsunuz. Bu durumda yapmış olduğunuz ayarlarınızı arkadaşınıza mail üzerinden, WhatsApp üzerinden gönderebilirsiniz. Mouse'umuzun şarj durumunu görebiliyoruz. Ve aşağıda ilk defa rastladığım Power Manager diye bir alan var. Burada da mouse'umuzda bu skalayı 0 ile 10 dakika arasında ayarlayabiliyoruz. Yani mouse'umuzun standby durumunda kaç dakika kalmasını istiyorsak Power Manager üzerinden ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda config butonunu tıklayarak 3 adet profili var burada. Profillerde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sağ tarafta üstte gördüğünüz gibi başlığında anlattığım DPI ayarları var burada. Burada kırmızı ile mor arasında renklerle DPI ayarlarını mouse üzerinde hangi DPI ayarında olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda buradaki renk barlarının üzerine tıklayarak buradaki renkleri de özelleştirebilirsiniz. Fazla da tavsiye etmiyorum. Yani alışılagelmiş kırmızı, mavi, yeşil, sarı, açık mavi, mor gibi. Buradaki DPI ayarlarını çubuklar üzerine tıklayarak skala üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Ve aşağıda 2 adet daha buton var. Buradan ışık ayarlarını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Colorful Setting kısmına geldiğimiz zaman burada da renk ayarlarını yapabiliyoruz. Örneğin buradaki ayar skalası üzerinden mouse'umuzun animasyon hızını da ayarlayabiliyorsunuz. En aşağıda da mouse'umuzu demiştim ya, Buton üzerinden kapatabiliyoruz. Yazılım üzerinde de none yaparak mouse'umuzun üzerindeki ışıkları kapatabiliyoruz. İkinci sekmedeki ayarlarımız Hertz ayarları. 125 Hz güç tasarrufu, 250 Hz normal ofis kullanımı için, 500 Hz oyun kullanımı için, 1000 Hz'de e-sport kullanıcıları için 500'ü alıp bırakmak istiyorum. Debug Time diye bir buton var. Mouse'umuzun milisaniye cinsinden hızını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. 0 ile 30 milisaniye arasında gecikme sürelerini ayarlayabiliyoruz. En aşağıda mouse parametrelerini, yani Windows üzerindeki olan mouse parametrelerini ayarlamamız mümkün. Burası bizim Windows, yani yazılımla alakası yok. Denetim masasında olan mouse ayarlarımız. Buradan da mouse'umuzun hızını, imleç görüntüsünü vesaire diğer ayarlarını da bu program üzerinden ayarlayabiliyoruz. Hepsi bu kadar. Bu programın linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de mouse'unuzu bu arayüz üzerinden özelleştirip güzelleştirebilirsiniz. Hazır masa üstüne gelmişken bir de oyunumuzu oynayalım ve videomuza son verelim. Bu tarz agresif oyunları ben çok seviyorum ama maalesef oyunu fazla oynamadığım için oyun hakkında fazla bir becerim yok arkadaşlar. Bu arada mouse'un hassasiyetine bakar mısınız? Bir oyuncu mouse'u için gayet başarılı bir hassasiyet. Bu hassasiyet çok önemli. Çok acayip başarısız ben. Ne yapacağız bilmiyorum. Uf, attılar bir yerde. Bir tane yedik arkadaşlar. Bir kurşun yedik. Şu vatandaşın peşine takılalım gidelim. Son bir kez daha gidelim şuradan. Hiçbir şansım yok bu oyunda maalesef. Şu vatandaşlara takılacağım ben. Onlar vurulursa zaten ben de vurulacağım. Yapacak bir şey yok. Bak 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 bak, aşağıda görüyor musunuz? Aha aha. İlk defa birisini vurdum arkadaşlar bu oyunda. İlk defa. O da adam kepengin altındaydı. Göremedi beni. Aşağıdan aşağıdan kurşunu yedirdim valla.
Дядюшка Злю, а почему не.
Şu vatandaşın peşine gidelim. Ne diyorsun sen kız? Rus bir tanesi bir şey diyor ama Rusça bilmediğimiz için yani Türkçe konuşursunsa anlaşırız seninle. Of! O ne çabuk vurdular bizi ya. Allah Allah. Abi arkadan geldi ya. Tövbe bismillah ya. Aha da vurdum valla. Son tur olsun. Buradan döndük döndük dönemedik. Sen nereye? Ben oraya arkadaşlar. Nereye gitti bu? Neyi bekliyoruz? Aha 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 geldi geldi. İndirdim birisini. Aha indirdim valla. Hop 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 indirdim valla. Arkadaşlar ilk defa şu vatandaşı hallettim ben.
Uf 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 uf. Kaç lan lan kaç. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz fazla da başarılı değilim. Baksana adam yolun ortasında indirmiş bizi. Ve bir inceleme videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mouse'la birlikte klavye ve mousepad'lerin linklerini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı, bol kazançlı, bereketli günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.